Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantolama yöntemi nedir, niye yapılır, hangi etlere yapıyoruz ve yaparken nelere dikkat etmeliyiz gibi ipuçlarıyla dolu, yaptığınız yemeklere, lezzetlere lezzet katacak bilgilere sahip olacağınız bir video ile karşınızdayım tekrar. Mantolama, etimizi belli bir oranda pişirdikten sonra dışında bir aroma, ekstra bir tat oluşturmamızı sağlayan bir tekniktir. Mantolama yaparken hangi malzemeleri kullanırız? Bir, öncelikle çok çok güzel, kaliteli bir saf tereyağımız olması lazım. Normal tereyağı kullandığımızda belli ısıya geldikten sonra yanar ve bu da etinizin hem dışında bir e, kötü bir doku hem de kötü bir tat oluşturur. Öncelikle demek ki kaliteli bir saf, yani kaynatılarak üzerindeki köpüğü şıratı alınarak elde edilen saf bir yanmaz tereyağı olmalı. İki, bu saf tereyağı ile birlikte etimizi aromalandıracağımız taze kekik, taze biberiye kullanıyoruz. Ve aynı zamanda da ete en çok yakışan şeylerden biri olan sarımsak. Peki mantolama hangi etlere uygulanır? Evet, mantolama tüm etlere uygulanır mı? Hayır. Izgaralık olarak yaptığımız, yani mangalda, ızgarada yaptığımız etler. Neler bunlar daha çok? Bonfile, antrikot, New York steak, özellikle restoranlarda yediğimiz T-bone, Dallas gibi büyük etlere de yapılıyor. Diyelim ki orta pişmiş bir et seviyorsunuz. Siz mangalınızda, ızgaranızda veya döküm tavanızda etinizi pişirmek istediğiniz dereceye kadar pişirmeyeceksiniz. Hemen açıklıyorum. Şimdi orta pişmiş bir et yemek istiyoruz sonunda tabağımızda ve mantolama yöntemi de uygulayacaksak önce döküm tavamızda veya mangalımızda etimizi az orta seviyeye kadar pişireceğiz. Daha sonra mantolama sırasında da et pişmeye devam edeceği için o yüzden hangi derecede yiyorsak onun bir tık altındaki derecede pişirelim ki mantolama sırasında da etimizde pişme işlemleri devam ettiği için o tam istediğimiz seviyeye gelsin. Evet, döküm tavamın altını yüksek ateşe açıyorum. Bazen e, karşılaştığım şeylerde ya şefim döküm tava olmazsa evimde teflon tava var, yapabilir miyim? Hep şunu söylüyorum. Evet, döküm tavanın dışındaki tavalarda da olur ama yediğiniz etten alacağınız performans yarı yarıya, hatta yüzde yetmiş yüzde seksen düşer. Çünkü siz etinizin dışını mühürlemek için o yüksek ısıda dağlamanız için gereken ısıya ulaşamayacağınız için Et pişerken bütün suyunu kaybedecektir. Et öyle bir yapıya sahiptir ki yüzde yetmiş beş sekseni sudur. Dolayısıyla siz suyunu kaybettiğiniz etten verdiğiniz paranın karşılığını alamazsınız. O yüzden öncelikle döküm tavamız yoksa et yapmayalım. Döküm tavaya sahip olalım. Yüksek ısıya kadar çıkartalım. Ne yapıyorduk? Bizim hepinizin bildiği testimizi yapıyoruz. Elimizi tavamıza iki üç santime kadar yaklaştırıyoruz ve dörde kadar saydığımızda elimiz yanıyorsa tavamız hazırdır. bir, iki, üç, dört. Evet, yeteri kadar ısınmış. Ben bugün bir bonfile yapacağım. Siz isterseniz e, antrikotunuzu veya güzel bir New York steak'i de yapabilirsiniz. Etimi güzelce yağladım. Her iki tarafının da yağlanmasına dikkat edin, sağlayın. Şimdi güzelce tuzlayacağım. Ha, burada tuz ve biraz da karabiber de kullanabilirsiniz. Bu tamamen damak zevkinize ait. Benim kendi çeşnili tuzlarımdan ben kullanıyorum. Bolca tuzlayabilirsiniz. Emin olun ki baharatlamak, yani tuz veya diğer çeşnileri kullanmak fazlası zaten etin içine girip fazla böyle acayip bir tat vermez, atar kendini. Güzelce yağladım, tuzladım. Şimdi döküm tavamı tekrar biraz altını kısmıştım. Hemen açıyorum biraz daha ve mühürleme işlemimize başlıyoruz. Hazırsak şöyle etimi güzelce cızırtıyı duyduk. Bu sırada etimi mühürlerken diğer tavamda da e, mantolama işlemlerimi yapacağım için onun da altını yakıyorum ve mantolama için saf tereyağımı, gerekli olan malzemelerimi koymaya başlıyorum. Evet, mantolama yapacağım. Düz tavamın döküm tava kullandım. Sizler arzu ederseniz yanmaz yapışmaz veya çelik tavada kullanabilirsiniz. Bolca saf tereyağımdan koyuyorum. Burada tereyağının bol olması mantolamanın, yani banyo yaptırmanın böyle güzelce kaşıkla etrafında dönmemizi kolaylaştıracak. Taze kekiklerimden içine atıyorum. Evet, biliyorsunuz benim en sevdiğim aromatiklerden bir tanesi biberiye. Biberiyemi atıyorum ve diş sarımsak atacağım. Ama sarımsağı böyle bütün atmayın. Ezin, aromasını içine katsın. Evet, biliyorsunuz bir tarafını hemen arkaya geçmiyoruz. doksan derecelik açıyla mühürlememi devam ettiriyorum. Dikkat ettiyseniz etimi çok rahat bir şekilde tavadan aldım. Niye? Çünkü döküm tavam yeteri kadar ısıya yap- geldiyse etimi rahatlıkla bırakıyor, yapışmıyor. Evet, saf tereyağım eridi. Aromatik taze kekiklerim, antioksidan biberiyem ve sarımsaklarım içinde hafif hafif, yüksek ısıda değil bu arada döküm tavam. Hafif ısıttıktan sonra altını kıstım. Bu içerisindeki bütün sarımsağım, taze kekik, biberiyem aromasını şu anda tereyağına akıtıyor. Ve biz de bu tereyağının ısısıyla beraber biraz sonra mantolama işlemi sırasında etimize aromasını vereceğiz. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Mantolamanın yaptığımız tavamızın çok yüksek ısıda olması gerekmiyor. Evet, şimdi etimizi diğer tarafımıza geçiyoruz.
Mühürlememiz devam ediyor. Evet, şimdi ikinci tarafımın da doksan derecelik açısını veriyorum. Şimdi etlerimi şöyle bir kontrol ediyorum. Şu anda az orta kıvamda. Ben az orta ile orta arası pişireceğim için artık etlerimi döküm tavamdan alıyorum. Tabağıma şöyle koydum. Etinizi eğer güzel mühürlerseniz tabağınızda herhangi bir etten çıkan bir sıvı, herhangi bir görüntü olmaz. Bu da yine etinizin güzel mühürlendiğinin bir göstergesidir. Evet, şimdi mantolamada etimizin tavamızın altı bir kere orta ısıda ve tereyağlarımızı aromatik olarak içine girmiş olan kekiğini, biberiyesini içine aktarıyorum. Yalnız tekrar ediyorum, mantolama sırasındaki tavanızın ısısı çok önemli. Şu dışındaki güzel rengi kaybetmeyeceğiz, kızartmayacağız ama dışında da bir aromatik çeper oluşturacağız. Kekikli, biberiyeli, sarımsaklı. Şimdi fokur fokur onun içerisinde şöyle atıyorum. Hatta bir tutam kekik biberiyeyi de üstüne en başta biraz bırakıyorum. İyice o istediğimiz, mantolamayla yapmak istediğimiz aromatikliğe ulaşsın diye. Yaklaşık olarak böyle bir yarım dakika kadar bir tarafını güzelce mantoladık. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Şimdi nar gibi bir kızarma olmuş alt tarafta. Ve yakmadan o tereyağının, saf tereyağının aromasıyla onu güzelce geçiriyorum. Tabağıma etlerimi almaya başlıyorum. Sarımsaklarımdan da bir demet üstüne. Çeşnili tuzumla biraz da şöyle etrafını aromalandırdım. Etimi mühürledim, mantoladım, aromalandırdım. Şimdi de tabii ki tadına bakacağım. Geldik tat bakma sırasına. Şöyle bol tereyağlı etimden güzelce bir dilim alıyorum. Sulu sulu, pembe, daha bile az yapabilirmişim. Yani mantolamayı bir otuz saniye daha az yapsaydım tam böyle daha da az orta ile orta arası. Şu anda tam orta gibi kıvamında gelmiş. Hmm. Sarımsağımdan da. Hmm.
Çok lezzetli gerçekten. Bunu yerken tabii ki de etimizin aroması var ama kaliteli saf yağın, taze kekik biberiyenin zaten e, anlatmaya gerek yok. Hele ki o sarımsak kızarınca o çiğ sarımsaktan bambaşka bir aroma tadı oluyor. Çok güzel, muhteşem.